Bugün senden, benden, bizlerden ve yenilenmekten bahsetmek istiyorum. Yenilikçilikten bahsedelim bugün birazcık. Yenilikçi olmak, yeniliklere açık olmak, kapalı kutu olmamak bizleri ilerleten ve insan yapan özelliklerimizden biri olmalıdır. Yani yeniliklere açık olmalıyız. Nasıl? Bugün teknoloji çağında yaşıyoruz. Teknoloji çok fazla ilerledi. Ama biz yerimizde sayıp hayır ben teknolojiyi kullanmak istemiyorum gibi şeyler söylememeliyiz mesela. Birazcık modaya uyum sağlayabilmeli miyiz? Evet. Modaya uymalıyız, daha yeni yerler keşfetmeliyiz, daha yeni işler yapabilmeliyiz. Sabit kalmamalıyız. Aşk romanı okuyorsak polisiye romanlarını da merak etmeliyiz. Dinleri araştırıyorsak sadece kendi dinimizde kalmayıp diğer dinleri de araştırmalıyız. Camileri gezmeliyiz, gerekirse cemevlerini gezmeliyiz. Her yeri gezip her yeri keşfedebilmeliyiz. Yenilikçi olabilmeliyiz ve yeniliklere açık olabilmeliyiz. Daha önceleri hep kırmızı renk modayken artık mor renk moda olduğu zaman bu bir yenilik olur ve bizim de bu yeniliğe bakıp alışıp kabullenmemiz gerekebilir. Evet, her yeniliği de kabul edeceğiz diye bir şey yok. Ama yenilikçi olmamız için ve ayak uydurabilmemiz için bazı şeyleri göz ardı edebilmeliyiz. Bazı yeniliklere açık olabilmeliyiz. Artık kulplu bardaklar modadır mesela. Kulplu bardak kullanmayı sevebiliriz. İlla ince belli çay bardağı olacak diye diretmemeliyiz. Bu yeniliğe açık olabilmeliyiz. Artık saksıda çiçek yetiştirebilmeliyiz. Artık insanlarla daha iyi iletişimler kurabilmeliyiz. Daha yenilikçi olabilmek için başka planlar yapabilmeliyiz. Daha ileriyi görebilmeliyiz ve daha bir sürü şey yapabiliriz. Yenilikçi olmak kendimizi yenilemekle başlar. Kendimizi yenileyebilmek için de birazcık araştırabiliriz. Birazcık başkalarının gözünden, başkalarının penceresinden bakabiliriz. Doğaya aykırı olmayacak bir şekilde yenilenmeyi kabul edebilmeliyiz. Kimseye zarar vermeden kendi yeniliklerimizi, kendi projelerimizi sunabilmeliyiz. Kendi modamızı, kendi tarzımızı, kendi yeniliklerimizi öne sürebiliriz. Kendimizi geliştirebiliriz. Yenilik yapmak iyi bir şeydir. Eğer kötü bir işin yeniliğini yapmaya çalışıyorsanız bu zaten sizi insanlıktan çıkartır. Ama iyi bir şeyler için, İyi bir proje için yenilik yapmaya başlayacaksanız ve başlıyorsanız bunları değerlendirebilmelisiniz. Hep aynı şehirde kalmamalısınız mesela. Yeni yerler keşfedebilmelisiniz. Yaşadığınız şehirde bile görmediğiniz bir sürü cami, görmediğiniz kütüphaneler, görmediğiniz pazarlar, görmediğiniz eski tarihi evler olabilir. Bunların hepsi sizin hayatınıza yenilik katar. Bunların hepsine tek tek gezip, görüp, araştırıp, bir not alıp bakabilirsiniz. Fotoğraflayabilirsiniz, göz hafızanızı alabilirsiniz. Ama yeniliği daima yapabilmelisiniz. Yenilik sizleri her zaman söylediğim gibi ileri götürür. İyi olan her şey bizleri ileriye götürür. Bunları bir düşünün, olur mu? Yeni olmayı, yenilenmeyi, sıfırdan başlamayı ve daima ilerlemeyi bir düşünün, olur mu?